Normal şartlarda hükümet eğer işler iyi gitmiyorsa seçime gitmeyi düşünmez. Niye gidecek? Önündeki üç yılı kaybedecek demektir. Bu bir risktir onun için. Ancak bir zayıf ihtimal var. Ben gündemi suni bir mecraya sokar, vatandaşın desteğini alabilirim diye düşünürse gidebilir ama bu da bir seneden önce olmaz diye düşünüyorum normal şartlarda. Fakat arkadaş ben artık hiçbir şeyi kontrol edemiyorum. Her şey benim inisiyatifimin dışına çıktı. Bundan dolayı da eğer erken gidebilirsem seçime en azından mecliste daha güçlü bir milletvekiliyle temsil edilirim diye düşünürse belki. Şunu hiç kimse unutmasın. Zamanı gelen iktidarlar mutlaka iktidardan giderler. Nasıl giderler? O kendi tercihleri. Demokratik kurallar içinde belli prensiplerden şaşmayarak, adalete riayet ederek, dürüst davranarak eğer iktidardan ayrılırsanız en azından şikayetler de olsa hoş bir seda bırakabilirsiniz. Ama direnir, hileye başvurur, hadiseleri çarpıtır, sizinle aynı fikirde olmayanları ikinci sınıf insan ilan eder. Hele hele vatan hainliğiyle, zilletlikle tanımlamaya kalkarsanız siz adam bile olamazsınız.